Milletvekili Mustafa Alkayış'a ait. Sayın Alkayış, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 108 sene önce kahramanlık destanlarından biri olan Kût'ül-Amâre Zaferi, ecdadımızın tıpkı Çanakkale Savaşı'nda olduğu gibi düşman kuvvetlerini bozguna uğrattığı bir savaştır. Bu zafer bize savaşlarda asıl üstünlüğün topla, tüfekle ve sayılarla olmadığını, asıl üstünlüğün iman gücü ve vatan sevgisinin olduğunu göstermiştir. Kût'ül-Amâre Zaferi'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın hassasiyetleriyle tekrardan önemli kazanmaya başladığını ve gelecek nesillere de aktarılmada büyük bir çabanın olduğunu görüyoruz. Büyük imkansızlıklara rağmen iman gücüyle kazanılan Kût'ül-Amâre Zaferi'nin Türkiye'nin ikinci yüzyılında gelecek nesillere aktarılmasının önemine özellikle vurgu yapıyoruz. 108. Yıl dönümü vesilesiyle bu büyük zaferin komutanı Başta Halil Paşa ve kahraman askerlerimizi ve bütün şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum Sayın Başkanım.